Efendiler, Tevfik Paşa'ya cevap olarak çektiğim telgraf şuydu.
Ankara, yirmi sekiz bir bin dokuz yüz yirmi bir. İstanbul'da Tevfik Paşa Hazretlerine. İlgi yirmi yedi bir bin dokuz yüz yirmi bir. Milli iradeye dayanarak Türkiye'nin mukadderatını elinde tutan meşru ve müstakil tek hakim kuvvet, Ankara'da sürekli olarak toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye ile ilgili bütün meselelerin çözümünde ve her türlü dış ilişkilerde başvurulacak tek yer, yalnız bu meclisin hükümetidir. İstanbul'daki herhangi bir heyetin hiçbir bakımdan meşru ve hukuki bir durumu yoktur. Bundan dolayı böyle bir heyetin kendine hükümet adını vermiş olması, milletin hakimiyet haklarına açıkça aykırıdır ve bu ad altında memleket ve milletin hayatıyla ilgili konularda dışarıya karşı kendini muhatap göstermesi uygun görülemez. Heyetinize düşen vatan ve vicdan görevi derhal gerçeğe ve duruma uyarak millet ve memleket adına meşru ve muhatap hükümetin Ankara'da olduğunu kabul ve ilan etmektir. Millet ve memleketimiz adına meşru yetkiye sahip hükümetin Ankara'da olduğunun İtilaf devletlerince anlaşılmış olduğu şüphesiz bulunduğu halde, adı geçen devletlerin bu görüşlerini açıkça belirtmekte gecikmeleri, İstanbul'da aracı bir heyetin varlığının kendileri için yararlı olabileceğini sanmaktan ileri gelmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti, barış ve güvenliği büyük bir ciddiyet ve samimiyetle arzu ettiğini ve yalnız milli haklarının tanınmasını istemekten ibaret olunan şartlarını defalarca ilan etmiş, bu hakların onaylanması halinde teklif edilecek görüşmelere kabule hazır olduğunu bildirmiştir. İtilaf devletleri Londra'da toplayacakları konferansta Doğu meselesini hak ve adalet ölçüleri çerçevesinde çözmeye karar vermişlerse, davetlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine doğrudan doğruya yapmalıdırlar. Yukarıdaki şartlara uygun olarak yapılacak davetin, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından iyi karşılanacağını tekrar bildiririz. Saat sıfır otuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal.
Bunun arkasından da kendi adıma ve özel olarak şu telgrafı çektim.
Ankara, yirmi sekiz bir bin dokuz yüz yirmi bir. İstanbul'da Tevfik Paşa Hazretlerine. Yüksek şahsiyetleri gibi bütün bir ömrü bu millet ve memlekete aralıksız değerli hizmetlerde bulunmuş saygıdeğer bir devlet adamına, bütün geçmişteki hizmetlerinizi tamamlayıp taçlandıracak müstesna ve tarihi bir fırsatın çıktığına inanıyoruz. Biz tam bir birlik içinde hareket etmek istiyoruz. Dolaylı olarak davet edildiğimiz konferansta memleketi ayrı ayrı temsil edecek iki heyetin ne büyük sakıncalara yol açtığını tamamıyla takdir buyurduğunuza eminiz.
Milletin sırf hakimiyet haklarını korumak için harcadığı emekler, akıttığı hesapsız kanlar, içten ve dıştan birçok güçlüklere karşı gösterdiği dayanma ve direnme, bugün karşısında bulunduğumuz elverişli yeni durumu yarattı. Bir yandan da dünya olayları, bu dayanma ve direnmenin asıl hedefi olan tam istiklalimizi haklı gösterecek yolda gelişmekte devam ediyor. Bizi esirliğe ve yıkılmaya mahkum etmek istemiş olan hükümetler karşısında, milli haklarımızı savunurken maddi ve manevi bütün memleket kuvvetlerinin birlikte hareket etmesi şarttır. Bunun için Zat-ı Şahane'nin memlekette milli iradenin kendini gösterdiği tek yer olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıdığını artık resmen ilan etmesi gerekmiştir. Böylece İstanbul'un memlekete birbiri ardınca zararlar verdiği acı tecrübelerle sabit olan ve ancak yabancılar lehine devam ettirilen gayri tabii durumuna bir son vermek mümkün olur. İtilaf devletleri temsilcileri tarafından yapılan tebligat gösteriyor ki, İstanbul'dan gidecek olan bir delegeler heyetinin Londra konferansına katılabilmesi ancak onun Ankara hükümeti tarafından tam yetkiyle görevlendirilmiş delegeleri de içinde bulundurması şartına bağlıdır. Böylece İtilaf devletleri Türkiye adına barış görüşmelerine katılacak delegelerin ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından gönderilebileceğini yeteri kadar açıklıkla itiraf etmiş oluyorlar. Fiili ve hukuki olarak memlekette tek meşru hükümet olan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin ortaya koyduğu ve ilan ettiği esasları kabul ve bu esasların düşmanlarımız tarafından da onaylanmasını kolaylaştırmak için bize katılmak suretiyle durumunuzu düzeltmenizi ve tespit buyurmanızı tarih ve millet karşısında yüklenmiş olduğumuz görev ve yetkiye dayanarak teklif ederiz. Bu surette mücadelemizi mutlu bir sonuca eriştirme hususu çabuklaştırılmış olur. Birlikte hareket ve milli gayeyi olanca gücümüzle savunmak düşüncesiyle yapılan bu samimi tekliflerimiz kabul görmediği ve yerine getirilmediği takdirde saltanat ve hilafet makamında oturan Zat-ı Şahane'nin durumunun sarsılması tehlikesinden haklı olarak korkulur. Biz milli iradenin vermiş olduğu fiili ve hukuki bütün yetkilere sahip bir hükümet olarak şimdiden belirtir ve bildiririz ki bundan doğacak sorumluluk tahmini önceden kestirilemeyecek olan bütün kötü sonuçlarıyla birlikte doğrudan doğruya Zat-ı Şahane'ye aittir.
Yüksek şahsiyetinizin bu durum karşısında vicdani ve tarihi görevinizi tamamıyla yerine getirmenizi ve sonuçlarını tarafımıza kesin ve açık olarak bildirmenizi bekliyoruz. Bu vesileyle samimi saygılarımızın kabulünü rica ederiz efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal.
Saygıdeğer efendiler, aslında maddi ve manevi bakımdan hükmü kalmamış, fakat varlığını devam ettirmesi de çok zararlı olan İstanbul hükümetini bertaraf etmek önemliydi. Buna engel olanların başında padişah ve halife bulunuyordu. Bu bakımdan durumun açıklık kazanması için yapılacak ilk iş, bu makama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve hükümetini tanıtmak olmalıydı. Zaten elimizde olmayan ve temasımız bulunmayan bu makama henüz başka bir işlem uygulayabilecek maddi bir gücümüz de yoktu. Bu yüzden Tevfik Paşa'ya aynı gün şu üçüncü telgrafı da yazdım.
Ankara, yirmi sekiz bir bin dokuz yüz yirmi bir. İstanbul'da Tevfik Paşa Hazretlerine. Resmi ve özel telgrafımızdaki görüş ve tekliflerimizi aşağıda özet olarak tekrarlar, gereğinin acele yerine getirilerek sonucunun bildirilmesini rica ederiz. bir. Zat-ı Şahane, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıdığını kısa bir hattı hümayunda ilan edeceklerdir. Bunda hilafet ve saltanat makamının dokunulmazlığını esas olarak kabul etmiş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bugünkü şekli, niteliği ve yetkisiyle kabul buyurduklarını belirteceklerdir. Diğer ayrıntı ve inceliklerin ilavesi şimdilik karışıklığa yol açabilir. iki. Birinci madde hükmü yerine getirildiği takdirde bir aile meselesi olan iç durumumuzun düzenlenmesi aşağıdaki şekilde olabilir. Zat-ı Şahane eskisi gibi İstanbul'da otururlar. Yetkili ve sorumlu olup her türlü saldırıdan uzak bulunan ve her türlü istiklal unsurunu kendisinde toplayan Türkiye Büyük Millet Meclisi ve hükümeti şimdilik Ankara'da bulunur. Elbette İstanbul'da artık kabine adı altında bir heyet kalmaz. Ancak İstanbul'un özel durumu dolayısıyla Zat-ı Şahane'nin yanında Büyük Millet Meclisi'nce görevlendirilecek ve yetki verilecek bir heyet bulundurulur. üç. İstanbul şehriyle çevresine ait yönetimin nasıl düzenleneceği sonradan düşünülür ve uygulanır. dört. Bu şartlar kabul edilip uygulandığı takdirde Büyük Millet Meclisi'nce onaylanmış bütçemize padişah ve hanedandan olanlar için daha önce konmuş bulunan ödenek, görevlendirilecek olan bütün memurların ve diğer maaşların aylıklarını ödemek için gerekli olan para hükümetçe sağlanarak ödenecektir. Mali gücümüz bunu karşılayacak durumdadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal.
Tevfik Paşa'nın bu uzunca telgrafımıza gece verdiği cevap çok kısa oldu. Tevfik Paşa'nın cevabı şuydu.
Tel. yirmi sekiz yirmi dokuz bir bin dokuz yüz yirmi bir. Telgrafları aldım. Yarın kabineyi toplayarak saat on sekizde bilgi sunarım efendim.